Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar, hayırlı geceler. Yeni bir kadro çıkartıyorum. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Mavi. Vavi, vavi. Felaket kanat çalıştırıyor. Felaket seri bir kuş. Bir. Dumanlı. Dişi. Oyunlu abiler, oyunlu. İki. Gözüne vurmuşlar mı bu kuşu ya? Aynen gözüne vurmuşlar. Üç. Bence oyunlu abiler. Şimdi yine kanat vereceğiz. Kuşlar bir kanatlarını ısındırsınlar. Şurada ballı var. Dört. Şurada güçlü bir sabuni var. Beş. Şurada bir dumanlımız var. Altı. Böyle tavanlarda gezer. Altı. Şurada bir tane sabunimiz var. Bu oyunlu, bu da oyunlu. Ben dişiye benzettim ama. Yedi. Başka. Lan bu dumanlar ne kadar çok birbirine benziyor ya. Bak o da ayna kuyruklu, bu da ayna kuyruklu. İkisi de dişiye benziyor. <clears throat> Çakmaklı yatayım. Sekiz. Şu dumanlı yatayım. Ayna kuyruklu güzel dişi yatayım. Dokuz. Başka? Başka, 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 başka. Dişi erkek sıkıntısı yaşamayın. <clears throat> Şu da dişiye benzer. Dişiyi andırıyor. On. Şu kuş da aklımda olan, dün Lüleburgaz'a yarın kuş göndereceğim. Dedim ki kutuya bir tane daha dişi atarım. Bu dişiyi de <clears throat> hediye olarak atayım. Bol aynalı. Şimdi bunlara bir kanat verelim. Kuşları ürkütelim kuşları. Teker teker yine bakın.
Bakın oyunlu abiler. Sarı yüzüklü dumanlı oyunlu. Sıradaki gelsin. Bu dişi ondan daha oyunlu, daha sıkıntılı, daha daha tehlikeli. Bakın. Daha tehlikeli. Yani kuş kümeste takla atmaya korkuyor. Dar geliyor burası. Dumanlı geç. Onların ikisini güzel <clears throat> güzel takım yapabilirsiniz. Böyle tavanları süpürür Allah'ın izniyle. İki. Şu sabuni oyunlu dedim. Ya kuşların çoğu oyunlu, çoğu abi. Çok güzel ya. Çok güzel. Kanatla çalıştırıyor. Öyle paspal bir kuş da değil. Güzel bir sabuni üç. Şu kara çakmaklı o aradan sıyrıldı geldi. Kara dumanlı dört. Şuna dişi dedik. Şu sabuniye dişi dedik. Dedim bence oyunlu dedim. beş. Ayna kuyruk dumanlı. Dumanlı dişi. Vur lan, vur lan, utandır lan bizi. Abi kuşlarımız paspal değil. Kanat çalıştırıyor. Bak dikkat edin, altı. Dumanlı coştu. Dişiyi görünce oyunlu kızmış ama bakın. Kızmış kuş. Eşe kızmış. Kafa ayak birleşiyor havada. Eşe kızmış kuş. Eşe kızdım böyle çat çata düşüyorlar işte. Bu erkeklerde böyle. Azgın. Mavimiz. Yakından görün abim. Siz değerlendirin. Yine buna dişi dedik. Abiler bu dumanlar bana bu aralar çok te- çok tehlikeli geliyorlar ya. Çok tehlikeli geliyorlar. Bu göstermişti zaten taklasını. Uy uy çıldırmış. Tamam geç. Çok tehlikeli bir dumanlı. Bakın söyleyeyim size. Çok tehlikeli bir kuş. Buradalar. Çok hızlı bir rakam söyleyeceğim. Çok hızlı bir rakam söyleyeceğim. İnşallah hızlı gider. Abi gördünüz yani işlerinde oyunlular da var. Abim sadece iki buçuk liraya. Şş. Tanesi iki yüz elli liraya gelir, sadece iki buçuk lira. Kaçırmayın. Kaçırmayın, pişman olursunuz. Çok hızlı gitsin. Çok hızlı gitmesi lazım. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.